Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız? Umarım iyisiniz. Yeni ve yepyeni bir video sizlerleyim. Videomuza geçmezden önce sizlere bir duyuru yapacağım. hemen yazmadan tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın. Türkiye'nin güzel sevgilerin temet Demet ve sevgilisi Osman Koç'un harika yeni görüntüsünü size için videomu da düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri koskocaman yapıyorum.